Hadi bakalım bücürler. Tatlı rüyalar.
Uyumuş canlarım benim. Kalktınız mı tembel tenekeler? Hadi gidin yürüyün. Masanın üstüne yağlı ekmek var, zıkkımlanın. Sonra da doğru okula. Kız yürü. Yürü be. Hey! Babanız olacak sünepe yatılı okulu ayarlayamadı ki sizden kurtulaydım. Allah'tan Makbuş'u şu ucuz bakım evine aldılar da rahat ettim. Oh!
Peki dedem nerede?
Cehennemin dibinde. O bunakta huzur evinde. Nerede olacak? Salak salak bakma kız. Ye ekmeğini hadi. Sonra beni aç bıraktın diye mızıldanma. Bana bakın. Odanızda tek bir dağınıklık istemiyorum. Yataklar yapıldı mı? Yapın! Kıyafetlerinizi, defterlerinizi, kitaplarınızı oraya buraya atmayın. Hizmetçiniz yok sizin!
Aa,
Yürü! Yürü dedim!
ama biz açız, kahvaltı istiyoruz.
Oy. Zıkkımın kökünü ye! Bak hala sallanıyorlar. Çıkıp hazırlansanıza kız. Okuldan kaytarmak için her şey yaparsınız. Koyun gibi bakma kız. Yürüyün.
Ay.
Hadi kes. Yürü. Bakma. Anam. Abdullah amca Semiha teyzeyle ne evleniyor? Ay görüyor musun be? Aa, iki devi varmış. Bak bak bak. Ay ne güzel. <laughs>
Abi ne yapacağız?
Ben sana Nana babamızla evlendikten sonra değişir demiştim. İnanmamıştın.
Haklıymışsın. Ben çok korkuyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Yataklarımızı topluyoruz. Nana Hanım emrettiler.
Ama artık ona anne demeniz gerekmiyor mu çocuklar?
Ah aşkım, bu çocuklara bir türlü anlatamıyorum. Evladım, ben toplarım, siz ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Ben sizi giydireyim. Güzel güzel okulunuza gidin. Olur mu canlarım?
Kahvaltınızı yaptınız mı?
Aa, yapmaz olur mu bu obur şeyler? Emre iki yumurta birden yedi. <laughs> Yağmur desen üç bardak sütü ard arda götürdü. Senin kahvaltında mutfakta hazır.
Sen bir tanesin.
Bana bakın küçük sıçanlar. Babanızın yanında öyle ezik ezik durup beni deli etmeyin. Kaç kere söyleyeceğim size bana anne diyeceksiniz diye ha? Mahsus mu yapıyorsunuz? Beni delirtmek için! Sizi küçük oyuncular. Ama ben size yapacağımı biliyorum. İkinizin de o itlerini didik didik edeceğim.
Aa!
Bakma kız yüzüme! Topla şuraları! Hadi!
Ah.
Kardeşim bırak!
Çekil be! Topla kız! Çabuk hizmetçilik yap!
Bırak kardeşimi!
Çekil be!
Bırak kardeşimi. Lütfen. Kardeşimi bırak.
Yapma Nana. Ne olur yapma.
Bırak kardeşimi.
Yapma. Nana yapma. Hayır. Bırak bizi Nana.
Hayır. Hayır, bırak kardeşimi. Hayır.
Oh be. Rüyaymış hepsi.
Of. Yağmur, öyle bir rüya gördüm ki korkudan altıma kaçıracaktım neredeyse.
Sen mi ben mi?
Uh.
Rüyamda Nana ile babam evlenmişlerdi. Ve Nana tam bir canavara dönüşmüştü.
Ne diyorsun?
Gerçekten.
E ben de aynı şeyi gördüm. Tıpkı gerçek gibiydi.
Olamaz. Ne demek oluyor bu?
Kalktınız mı tembel tenekeler?
Aman iyi. Gelince görüşürüz.
Hoppala, ne oldu bunlara şimdi?
Rüyamız gerçek mi oluyor ne?
Emre, rüyanın etkisinde biraz fazla kalmadık mı sence?
Ne bileyim. Aa!
Çocuklar, iyi misiniz? Ay, bu odanın hali ne böyle? Ya biliyorsunuz sihir güçlerim çok azaldı. Hayır, bana biraz yardımcı olun. Hadi bakalım, yataklarınızı toplayın sonra aşağı gelin. Hadi, hadi.
Yataklarınızı toplayın dedi.
Aynen.
O halde ben de sürprizi açıklıyorum.
Ne?
Biz de düğünden sonra Barcelona'ya gidiyoruz.
Hı? Barcelona mı? Ama e, düğünden hemen sonra hani İsviçre'ye gidecektik?
İsviçre'ye gitmekten vazgeçtim Nana. Ama bunu daha Simge ve Volkan'a açıklamadım. Şimdilik aramızda kalsın.
Neden böyle bir karar verdin?
Simge, yani Nana ile mutluluğumuzu bozacak hiçbir şeye izin vermek istemiyorum. Simge ile Volkan gitsin. Biz karımla burada kalacağız.
Ama yine de evleneceğiz değil mi?
Seninki de laf mı? Tabii ki de evleneceğiz. Aşkım benim.
Ee, ben biraz çocukların yanına gideyim artık ha?
Aa,
Ay,
<laughs>
beni utandırdın işte.
ne var? Aşkım değil misin? Davetiyeleri yarın bastırıyoruz. Seçtiniz değil mi?
Demek Barcelona.
Muhteşem bir yer. Görmeni çok istiyorum gerçekten.
Çocuklar.
Ee, yani... E,
Ee, nasıl gidiyor bakalım dersler?
Sıkıcı. Dede, İsviçre'deki okullarda da bu kadar çok ödev veriyorlar mı?
Bilmem.
Orada ikimizin ayrı odası olacak değil mi?
Sanırım. Çocuklar, sizden bir haftalığına ayrılmak zorundayım. Kulina Hanım'la bir geziye gidiyorum yarın akşam.
Bir hafta sonra döneceksin ama değil mi?
Tabii döneceğim.
Dede, sen de bizimle İsviçre'ye gelsene.
Hı hı.
Biz seni çok özleriz.
Ee, Makbuş ne olacak?
O da gelsin.
Oo, daha neler. Hem durun bakalım, gün doğmadan neler doğar ha?
Dede, bizim okulda Gülcan diye bir kız var.
Ee?
Babası ikinci kez evlendi. Evlendiği kadın Gülcan'a çok kötü davranıyormuş biliyor musun?
Aa, çok feci bir durum bu.
Yarın annesinden izin alırsa bize gelecek.
Dede, ona bir akıl vermemiz lazım. Sence ne yapmalı?
Tabii ki durumu annesine babasına söylemeli.
Ama o zaman babasının onu bir daha istemeyeceğinden korkuyor.
Konuşmadan bu olay çözülmez. Ama hiç korkmasın. İnsanı annesi babası anlamayacak da kim anlayacak?
Hı hı.
Hadi ben yatmaya gidiyorum. Hadi bakayım. Siz de fazla geç kalmayın ha?
Dede,
Efendim.
babamla evlenince Nana değişir mi sence?
Umarım değişmez. Hadi iyi geceler.
Hmm. İyi geceler.
Uf, duydun mu? Asla değişmez falan demedi. Demek o da emin değil.
Emre, bu olayı büyütmüyor musun? Bir rüya gördük diye.
Sadece rüya değil. Bize bir tuhaf davrandığını kabul et. Oysa Simge bize ne kadar iyi davranıyor.
Ay utanmasan babam Simge'yle evlensin diyeceksin.
Nana'yı çok seviyorum. Ama düzenimizin bozulmasını istemiyorum. Yani o bizim bakıcımız olarak süper. Ama üvey annemiz olarak nasıl olacak bilmiyorum.
Düşünme artık bunları. Ee, benim karnım acıktı.
Benim de kurabiyeden kalmış mıydı?
Birkaç tane vardı.
Bana yeter. <laughs>
Ya, ya çok kötüsün.
Hepsini ben yiyeceğim.
Of. Balayında onları evde bırakıp giderek hemen üvey anne moduna girmek istemem doğrusu. Çocuklar için de güzel bir plan yapmalıyız. İnternette görmüştüm. Çok güzel bir kamp var çocuklar için.
Aa.
Tarihlere uyuyor sanırım. Onları da oraya gönderelim mi? Biraz pahalı ama çok güzel bir yer.
Dur, dur.
Hmm, bilemiyorum ki.
Ne oldu?
Sanırım bizden söz ediyorlar.
Olabilir. Çocukların hoşuna gider mi sence?
Ne demek? Bayılırlar.
Bizden ayrı kalmak onları üzer mi acaba?
Ay yok canım, akıllarına bile gelmeyiz. İnan bana. Odalar iki kişilikmiş zaten. Beraber kalırlar.
İyi. Madem sen öyle istiyorsun.
Bizi yatılı okula gönderecekler. Duydun işte.
Bu olamaz. Nana Simge'den de kötü çıktı.
Hı hı.
Hem harika bir yer. Sadece bir haftacık. Evde kalırlarsa sıkılırlar. Burada her gün bir aktivite var. At biniyorlar, denize giriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Küçük bir Disneyland bile var. Çok eğlenecekler.
Onları çok seviyorsun.
<laughs> Hem de nasıl.